Al, bunu giyersin.
Kimin bu?
Benim gençlik şeyiydi. İyi misin?
İyiyim.
Ne oldu?
Sen hep böyle komik şeyler mi giyerdin?
Dalga geçme. Uğur kazağımdı o benim.
Şimdiki tarzından daha şirin olduğu kesin. Ne? Sen bunu bana bilerek mi giydirdin? Bakıp bakıp dalga geçmek için mi?
İyi fikirmiş aslında.
Heh. Su kaynadı. Pardon ben.
Tamam.
Hem makarna benim işim. Sen niye şey yapıyorsun ki?
Dikkat et, yapışmasın makarnalar. Ne oldu?
Yok bir şey.
Yok bir şey.
Sen mutfaktan çıksana.
Sen gerçek adın ne?
Efendim?
Yok bir şey. Bunu niye bezle tutmadım ki?
Yandın mı? Suyu tut, soğuk.
Ne içersin?
Soğuk.
Daha üzümü de var.
Yok.
İç iç. Renk olsun, iç. Evet, sırlarına.
Mesela isminin Azize olmamasına. Gerçi bu evde ortaya çıkacak sırların yanında bu hiçbir şey. Hmm. Solaksın.
Hı hı. Solağım.
Bir şey daha öğrendim. Aslında seni tebrik etmek lazım. Ne yaparsam yapayım asla konuşmadın. İnadım inat.
Vazgeç o zaman. Hala zorluyorsun.
Yok, zorlamıyorum ki. Kendi haline bıraktım seni.
Hı hı. Bu eve hapsederek.
Hapis değilsin. Hatta yemekten sonra dışarı çıkarız. Gece buradan yıldızlar çok güzel gözükür. Tuhaf bir sessizliği vardır buralarda gecenin. Öyle ağaç dalları birbirine sürtünür. Yabani hayvanlar ulurlar.
Gulyabani ya da testereli bir katil de gelecek mi?
Katil kontenjanından sayılmadığıma sevindim.
Aslında huzurlu bir yer burası. Sahibini kıskandım.
Hikayesini bilseydin kıskanmazdın.
Anlat o zaman.
Ben senin hikayeni merak ediyorum. Nereye?
Bardak alacağım su için.
Ben getiririm.
Kendine gel Melek. Kendine gel. Teşekkürler.
Bak ne buldum. Eski alışkanlıklar.
Oyuncağı mı çikolatası mı? Ne? Hangisi?
Kardeşim var.
Nereden çıktı?
Çünkü hiçbir tek çocuk bunu sormaz. Çikolata da onundur, oyuncak da. Kız mı erkek mi? Seni onunla mı tehdit ediyorlar?
Neye bakıyorsun?
Geçmişe.
Dışarı çıkmak ister misin? Yıldızlara bakmak. Sen bir şey giymeyecek misin?
Ben iyiyim.
Bak çok soğuk olur.
İyiyim iyiyim.
Peki, inat buyur.
Şş, korkma. Korkutmak istemedim. Ben Kuzey. Barbaros Karakaya benim dedem.
İyi adam.
Ablanı tanıyorum. Azize'yi. Ve sen Melek mi diyorsun?
Melek mi? Sen nereden?
Boş ver, uzun hikaye. Şimdi yorar seni, ben sana sonra anlatırım.
İyi mi?
İyi. Seni çok merak ediyor.
Niye gelmedi?
Yarın gelecek. Ben getireceğim onu sana.
Nasıl? Alpanların elinde dedi. O katiller.
Dur dur.
Sen, sen nasıl?
Ben Alpanları tanıyorum. Merak etme. Ablan sağ salim yanına gelecek.
Söyle ona. Özledim.
Söylerim. Söz. Benim inmem lazım. Bak bu senin okuduğunun son sayısı. Sabah aldım. Sonra verirsin, tamam mı?
Şu an dünyada acaba kaç kişi bizimle aynı anda aya bakıyordur? Binlerce yıldır orada. Herkes her şeyi görüyor. Tüm sırlarımızı, neşelerimizi, üzüntülerimizi. Ne kadar da zavallıyız onun yanında. Ne kadar küçük. Hepi topu yetmiş seksen sene yaşayıp göçüp gideceğiz işte.
Şanslı olanlarımız.
Acaba küçük kardeşin de şu an bakıyor mudur aya? Senin gibi.
Kardeşim falan değil.
Peki, öyle diyorsan öyle olsun. Her kimse gözünü kapa ve ona de ki onu bulacağım ve yardım edeceğim. Çünkü belli ki korumasız biri. Bence bizden de daha masum biri.
İçimde bir his var. Seninle başka hayatlarda tanışmış olsaydık sana güvenirdim. Sen güven veren birisin.
Hı. Peki o başka hayatlarda buluşsaydık eğer ne konuşuyor olurduk şu an?
Bilmem. Mutlu çocukluk anılarımızı belki de.
Bu vurulduğum gün ölümden dönmeden önce ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Yani sürekli ölüp de dönen insanlar söyler ya, inanmazdım hiç. Rüyalarıma da giriyorum. Böyle zifiri bir karanlığın içindeyim. Nefes alamıyorum. Böyle uzaklarda beyaz bir nokta gördüm. Bir ışık. Ona doğru gidersem nefes alabileceğimi hissettim. Sonra o beyaz ışık büyümeye başladı. Karanlığı kaplamaya başladı. Seni gördüm içinde. Melek sandım. Azize çıktı.
Başkasının kalbinin avucunda yeniden attığını hissetmek tuhaf bir his. Tanımasan da ona kendini
Yakın hissediyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.